Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Anasının amındayız. Evet arkadaşlar, bugün Halkalı'dan nereye gidiyoruz?
Bakırköy.
Bakırköy. Halkalı'dan Bakırköy'e gitme, yürüye yürüye.
O duman nereden geliyor lan?
Yürüye yürüye Bakırköy'e gitme vlogu da çekiyoruz yani. Biz de bu işlerde varız artık, hadi yürüyün gidelim.
Hadi gidelim abi.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi yürüyoruz ama yürüdüğümüzü görmüyorsunuz çünkü yürümüyoruz. Gel yürüye yürüye anlatayım ben kameraman kardeşim. Bu videoda çok para harcadım yani. Öyle bir para harcadım ki.
Bütçemiz bitmek üzere şu anda.
Aynen, kurgu murgu falan filan falan falan filan.
Falan filan filan
Fena bir video olacak bu video. Şu an yürüyoruz. Dediğim gibi anasının amındayız amına koyayım.
Yürüdüğümüz yolu çekeyim mi?
Nasıl gideceğiz? Sabah orada oluruz herhalde. Saati de göstereyim ben size. Saat 3:48. Şimdi gidiyoruz, bakın ne olacak.
Arkadaşlar yola bakar mısınız?
Yola bir bak da.
Sis dolu, biz nasıl gideceğiz?
Yol. Evet arkadaşlar, böyle bir kamyonet bulduk. Hayatım boyunca zaten kamyonetleri de çok sevdim ben. Hayalimdeki kamyonet. Her neyse baba. Bu işler fasafuso işler. Biz şimdi kaç paramız olduğunu gösterelim ama ciddili bak. Kur'an evliya çarpsın.
Başka kuruş paramız yok.
Bak. Kodem kurbana taki.
Qurbana te, Xwedê me hevalê te.
Kodem gevana taki. 55 milyonumuz var. Buradan da keskine diyorum yani, keskin. Şöyle bir pozumu da çek de benim.
Maskeleri taktık, harbi diriliz baba.
Keskin. Ben de Samsunluyum abi. Şöyle Barış Alper'in o videosu vardı ya, ben de Rizeliyim.
Biz de Rizeliyiz.
Abi.
Tamam tamam.
Bir de 3 liramız daha varmış şöyle.
Of of of. Şimdi var ya.
Onda 58 oldu. Sivas'a da selam olsun burada. Arkadaşlar, şurada bir halk ekmekçisi var da hem paramız az abi hem de kapalı yani. En büyük engel de o. Yoksa onu bir yerdim var ya.
Of of.
Ananı yediğim gibi yerdim vallahi.
Ne kadar yolumuz var?
Kanka ben de bilmem ki.
<laughs> Trailer.
Marmaray'dan takip edeceğiz işte. Marmaray'ı kanka yanımıza alacağız. Dümdüz yürüyeceğiz. Bakırköy'de oluruz diye düşünüyorum.
Şey
Çöpün içine gir, 58 lira vereceğim sana.
olur. Dur gireceğim şimdi.
Mal ikimizin ortak parası zaten.
O zaman niye giriyorum amına?
Sende kalır, sen tutarsın.
<laughs> Ananı sikeyim.
Amanı. O ne lan?
Sitede tavuk mu olur lan? Bu orospu çocuğu kim lan?
<laughs> Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler.
Evet arkadaşlar, ufak bir skeç çektik. Şöyle ben baleci oynadım. Anlamayan varsa şakayı. Şimdi yürüyoruz. Gidelim bakalım.
Bir 10 kilometre yolumuz var.
Vardır. Şu orospu çocuğuna da ayar oldum.
Bakayım.
Şuna lan şuna. Arkadaşlar şimdi şu börekçiye ekmek soracağız, bakalım var mı? İnşallah vardır, bir karnımız doyar. Bir de az önce galiba abimi takside gördüm. İnşallah abim değildir o. Bir de şuradan bir ekmek alacağız. Bir de bir notere uğrayalım dedik. Bizim bir 3.20 var da onu vereceğiz. Poğaçanın tanesi 20 lira. Para bitti. 15 lira, 18 lira kaldı arkadaşlar.
Ne yapacağız biz?
Bu poğaçacının da ben anasını siktim zaten geçen gün, onu bir daha sikemem.
Oğlum bayağı tam amına koyayım.
Poğaça da siktir git, <laughs> daha yeni çıkartmışlar.
<laughs> Yiyemedim oğlum.
Şöyle bir çeksene beni.
الله فجرا جئت بعد العسر.
Bakın bir şuna, tadına bakın.
Aynı oğlum ya, yürü git.
Bakın oğlum ya. Ne cimri adamsın amına koyayım. Baban da cimri zaten. Bakın biraz daha.
Hoppa.
Elini ayağını sikerim. Onun tadına bakmazsan.
Ufak al kanka. Bak açımdan ölüyorum amına koyayım.
Peçeteyi de yedim ha arada. Beyler beleş mal bulduk adeta. Şu an gel. Bak elma var burada. Beleş.
Çok sıçradım. Oğlum sahibi yukarıda oturuyordur. Kaç kaç kaç.
Çok büyük riske girdik şu an var ya, 20 yıl yatarım burada.
Şeker yok mu ya? Kıtlama. Onu yerim. Konuş artık.
Evet arkadaşlar. İlk varış noktamıza geldik. Burası ne?
Marmara'ya.
100 yılın icadı. Denizin altından geçiyor abi. Sonra da AK Parti çalışmıyor da diyenler de var ya.
Uzaya yol yapmışlar.
Kanka sen bir sus. Komik olmayan espriler yapma bak. Benim bir esprim vardı. Şu an onu da anasını siktir. Şurayı bir çek. Subhanallah. Onu da ilk kez görenler de videoya bir like atsın yani. Hadi gidelim.
Oğlum. Bu elma da ne tatlıymış lan. Abi helal etsin hakkını.
Parayı bıraktık oğlum oraya 1 lira. Sen 05'te mi çekiyorsun bu arada şu an?
Hı.
Mal mısın?
Ne?
İnşallah diğer videoları da 05'te çekmedi.
Çok ya.
Burnunuzu çekiyorum sizin. Sizin nasıl sikildiğinizi çekiyorum. Burnu!
نتعلم مهنا شتى.
Evet arkadaşlar, şu an telefonu şarjda takmaya geldik petrole. Gördüğünüz gibi bir de işiyorum. Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Marmaray'ın ikinci durağına yaklaştık şu an, değil mi?
Aha, az kaldı, az kaldı. Bir iki kilometre var.
İnşallah önümüzdeki yol çıkmaz değildir. Ben ondan korkuyorum.
Orası kapalı gibi gözüküyordu.
Petrole gelmişken bir temizlenek dedik yani. O kadar yolumuz var daha. Yüzümüzde yıkıl var. Bakımlı erkeğiz, sıkıntı yok.
Mami.
Bu ne biçim bir su?
<laughs> Akmıyor oğlum, akmıyor. <laughs> Orada yok ya.
Bu ne orospu çocuğu? Bu su olmuş zaten, amına koyayım ya. Arkadaşlar ebemiz sikiliyor. Vallahi taban maban kalmadı, bari bir 300-500 paramız olsaydı. Maalesef biz fakir üreticilerdeniz.
Cepte 5 kuruş para olmadan bu yola çıktık amına.
Var. Onu o kadar da abartma yani.
Kaç para?
18. O yürüyüşçülerin de amına koyayım yani.
<laughs>
Geçen zaten koymuştum. Yapmayın.
Kolay sandık var ya.
Düşme Ahmet'im, düşme. Bir de ben Bakırköy'ü yakın sanıyordum.
Arkadaşlar açlıktan öldük. Paramız da yok, ekmek alacağız şimdi. Son paramızı. Yarrağını yiyeyim. Bak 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 bak. Şimdi elimde kamera var, çek.
Kafa. Beyler, Florya tabelasını gördük. Yani şu an biraz daha ısındık gibi bu muhabbete.
Yani güzergah değiştirdik birazcık.
Ama cebimizde 5,5 lira var işte. Bu o biraz sıkıntı. Allah kerim Fatih Terim demişler. Bu arada Fatih Terim, yapamıyorsun dostum bu işi. Slot gibi çevirdim bugününü abim Poppy.
Severdim seni, olsan sadık biri.
Sattım 9 canlıyı yüzlerince tepki. Şenol Güneş.
Senin
Güneştir yani. Acil para lazım trink. Kurtlar açan after rip. Çıktım hava yine oltamıza düştü tüm sazanlar. Yerim space, teker disin trash. Uzi'nin dostları varmış tekrar sabure. Hadi yürü gidelim kanka, ne yapıyoruz biz ama.
<laughs> kafayı yedik amına koyayım ya. Hadi beyler, biz birazdan yayından açarız. Görüşürük.
Beyler şu manzaranın bir güzelliğine bir bakın. Subhanallah maşallah.
Şuraya var ya oturacaksın, bir tane pronu yakacaksın.
Yaşamak ister miydin?
Furkan'ın anasını sabaha kadar
<laughs> Amına koyayım yavşa. Burada yaşamak için götünü verir misin?
veririm.
Vallahi ben de veririm. Herkesin de teknesi var ha.
Ama kılları keseceksin, öyle vereceksin, zorunlu.
<laughs> Okey.
Vermek sorun değil de benim kılları kesmek çok uğraştırıyor kanka.
Ben keserim senin kılları.
Şu manzara adamı canlandırmıyor mu yani şöyle?
Baba harbi çok kaliteli manzara. Bak sabit çekeyim size.
Evet. Hı. Tam bu harbi kanka.
Bu ev için götümü veririm.
Ben de. İstanbul'da böyle yerler varmış ama.
Ben inanmıyorum böyle bir yer olduğunu.
Vallahi varmış. Denize geldik amına koyayım.
İstanbul'da deniz varmış <laughs> amına koyayım.
Abartma kanka.
Tamam.
Şimdi o Galatasaraylıların tesisini basacağım arkadaşlar.
Ne diye? Bizi yendiniz diyor.
Yenemezler oğlum, onlar kim lan? Basacağım yani. Bu arada buradan da Koray Koç'a da sevgilerimi iletiyorum. En büyük Beşiktaşlıdır benim gözümde. Bir Süleyman Seba'dır, iki de Koray Koç'tur yani.
Necip yok mu?
Necip yok mu?
<laughs>
<laughs> Beyler biraz eğlenelim dedik ya. Şöyle muhabbetlere bindik. Ne yapalım abi, çocukluğumuzu yaşayamamışız ki. Zamanında görmemişiz. Söyleme sahip ben 3 yaşımdan beri inşaatta çalışıyorum da. Çocukluğumuzu yaşayamadığımız için yani eğleniyoruz yani şu an. Çok sarıyor yani. Başım da döndü.
Arkadaşlar az önce bir kaza geçirdim.
Evet arkadaşlar, biraz da mekik çekelim dedik. Devletimiz bunları yapmıyor. Boşa durmasın diye mekik çekelim dedik.
O, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Ne oldu lan?
Yanlış yapıyorsun kanka.
Mekik neydi, bu muydu?
Aha doğru.
Ne yapacağım ki kanka?
Survivor kanka çekiyoruz.
Tamam.
Baş.
Oğlum buradan sonra ne yapacağım amına koyayım?
İneceğin dayı. Bu oraya değil, yanlış galiba. Gel ya oradan başla.
Tamam hadi çek buradan.
Geldim. Baş. La. Yarışmacımız Muhammed. Muhammed çıkıyor.
Ananı sikeyim.
Kayıyor Muhammed kayıyor. <laughs> Muhammed'in göte destek.
Kapat.
Şimdi burada köpekler var lan. Isırmasınlar bizi. O bize mi geliyor?
Sokak köpekleri uyutulsun mu peki?
Yok baba ya, yazık amına.
Bence de uyutulmaz.
O bize mi geliyor? Ananın.
Terk etmek ne kadar kolay kolay. Sen kolay olanı seçtin. Terk etmek ne kadar kolay.
Beyler kameranın şarjı bitti. Kamera dediğim de telefon yani. Telefonun şarjı bitti. Şu an Aqua Florya'dayız. AVM'nin önündeyiz. Şöyle bir etrafı çek. İleride bir yerde sosyal tesis varmış.
Bir saattir ona gitmeye çalışıyoruz.
Ona gideceğiz. Ona hem şarjı falan takacağız. Bir de çay içeriz. 8.30'da açılıyormuş. Şu an saat kaç?
Bilmiyorum.
7. Şu an saat 7.
7 7.
Onu bekleyeceğiz. Şarja falan takacağız. Çay içeceğiz. 5,5 lira var. İnşallah yeter şey. 1 lira diye hatırlıyorum ben. Beyler şimdi Florya sosyal tesisindeymişiz. Bura nere amına koyayım? Hiçbir sikim yok. Çay kahve satılıyor sandık. Bizim İkitelli'deki sosyal tesis gibi sandık. Selçuklu'daki. Ha bir de götümüze balımıza kapalı kapak Lipton bulduk da yarısını içtik yolda gelirken. Şimdi bakalım buraları bir gezelim ya. Yolumuz da az kaldı zaten.
Ne kadar var?
Saat 6:30, 7.30 mu?
Aha. Bir 3 kilometre var mı? 3.
Bilmiyorum kanka, ben şey değilim, metre değilim amına koyayım.
Haritaya da bakmadık ki. Baba.
Biraz dinleneceğiz, telefonu falan da şarja takacağız. Sonra devam. Kanka o tatlıyı sen nasıl buldun amına?
Kanka bak nasıl oldu biliyor musun? Şu senaryoyu %100 olarak göstereceğim sana. Al göster bana. Bak buradaydı.
Kameraya bak amına. He.
Ha bak burada.
Bağır biraz.
Baba bak. Amına koyayım çocuk kızı almış. Buraya gelmiş amına koyayım. İki tane tatlı almış, bir tane su almış. Çocuk hayvan gibi tatlı yemiş, kız da küçük almış bırakmış amına koyayım. Sonra kız burada suya düşmüş amına koyayım. Sik gibi kalmış burada.
<laughs> Lan ne komik hikayeydi var ya. Kanka şu köpeğe su mu versek amına koyayım ya.
Kanka bırak, 2 gün sonra <laughs> ölecek zaten.
Oğlum ne diyor lan bu sana 2 gün sonra ölecek falan amına koyayım. Saldır lan şunu.
Tatlı verdim yemedi.
Tatlıyı da bulduk.
<laughs> Oğlum adam sıfır tatlı bırakmış.
Oğlum saat kaç oldu lan?
Konuşma.
Kanka biz ne yapıyoruz? Niye buraya geldik ki biz?
Kafayı yedik amına koyayım. Lan Eray.
Eray'a mı benziyor?
<laughs> Uzun uzun bakıyor bak.
Bir sigara vereceğim var ya buna şimdi.
Of, bir tek nefeste bitirir amına. Tek çekişte.
Benim kamera kalitesi nasıl ama?
Of, <laughs> dakika başı tutuyorum odaklansın diye.
Eray'ım biz kaçıyoruz, var mı isteğin? Eray'ım.
Tamam kankam. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Ben anladım ne demek istediğini.
Beyler telefonu şarjı taktık, kaliteden de anlayacağınız üzere. Biraz da dinlendik. Saat şu an 9.30. Şimdi gidiyoruz bakalım, Florya'dayız.
Baba yorgunluktan kafam güzel oldu ya.
O nasıl kirpi lan uyumuş? Onu bir çeksene.
Lan kirpi var.
Ölmüş mü lan o?
Yok lan, canlı.
Sen miken atar şimdi maazallah.
Çat.
Allah korusun.
Anlama bir tane zehirli diken yemek istemiyorum.
Büyük koşucular yani.
Şunları kes dayı, şunları.
Maratoncular.
Şu an beyler bir 3,5 kilometre yolumuz var.
Adam foto çekiniyor ama sisten deniz gözükmüyor amına.
<laughs> Adam gözükmüyor.
Foto çekiyorlar, adam gözükmüyor amına koyayım.
Amına koyayım ya. Ama adamın da tipi çok garip ha. Ölüye benziyor. <laughs>
Kanka sen niye herkesi öldürüyorsun bugün?
Arkadaşlar yine bir spor yeri bulduk. Mami geldi böyle.
Yapacak halim yok kanka.
O kadar yorgunuz ki ben az önce tesislerde uyuyakalıyordum az kalsın.
Bak bunu yapacak halim var mı? Lan gerçek parkur var işte orada.
Bakalım. Lan piramit var dayı, bu ne?
İt sana bakıyor ya. İte bir kuş yapsana, kuş yap ama.
Gariban.
Beyler baba tırmandı diyeyim, anlayın. Bunu da mimar yapmış herhalde. O mimarın da ben ta anasını siktiydim zaten geçen gün.
<laughs> Herkesi de sikmiş amına.
Kanka bu Mısır piramidi mi bu?
Ha.
Ateistler bunu da açıklasın bakayım nasıl yapmışlar bunu.
Ha, bunu nasıl yapmışlar dayı?
Ateistler bunu bir açıklasın. Bir de çaya şeker atınca niye karışıyor?
<laughs> Niye karışıyor?
İşte ateistlerin açıklaması lazım, sen değil.
Niye yok oluyor diyecektin oğlum. Niye karışmasın amına?
Yok oluyor, yok oluyor.
Eğlensin.
Hadi gel şuraya bir kaşifler olarak bir göz atalım ya.
Baba.
Orada bir şeyler yazıyor da.
Bak beyler, şurası deniz. Görebilen var mı? Yok. Ben buradan bile göremiyorum amına koyayım.
Ama Allah görüyor işte. O da öyle bir şey yani, güç yani.
Allah görüyor baba.
Bu videoda da çok Allah falan diyoruz da ateist sanmayın yani bizi, elhamdülillah diyorum. Bak oradan anlarsın yani.
Müslümanız.
Bak Müslümanım demiyorum. Elhamdülillah diyorum.
Elhamdülillah diyorum. Oo, içeride havuz var mı?
Varsa bir çimek amına koyayım. 3 aydır yıkanmıyorum dayı.
Kuşlardan başka kimse yok kanka.
Tamam kapat az da.
Kanka bakın.
Beyler bak İstanbul burası, tamam mı? Bu İstanbul'da bu kadar temiz görenler bir videoya bir like atsın bak. Başka burada İstanbul'da böyle bir temizlik yok yani. Sis olmasına rağmen görüyor musun abi?
Dibi gözüküyor dayı.
Bak görüyor musun? Bak bak. Amına koyayım şimdi var ya bir şort olaydı buraya ne girerdim var ya. Ananı sikerdim de onu.
Hello.
Burada ama katil balina var diyorlar.
Al.
Yerliler.
Kim diyor onu?
Yerliler diyor bunu.
Vay amına koyayım.
O yüzden buraya çok öyle, buranın temiz olması nedeni de o. Katil balinalar çöpleri balık sanıyor amına kodum malları.
Kimse girmiyor mu? Yiyor.
Yiyor.
Baba. Şimdi biz nereye gidiyoruz? En baş nereye gidiyoruz şu an?
Kanka biz Bakırköy'e doğru gidiyoruz şu an vallahi.
Önüm.
Beyler yaklaştık ya. Allah'ın izniyle az kaldı. Saate bakayım bir.
Saat de 10.30'a geliyor. Kaç saatlik bir maraton oldu? 3'te başladık.
5 saat.
10.30.
Saat 10.30 mu?
Aha.
7,5 saat. Şimdi 15 lira 15 lira çıkar. Paramız <laughs> yetmez. Duruyor yani ha. Paramız var kardeşim, yol parası falan filan. Hesabı. <laughs> Tam yeter oğlum, ne yapıyorsun amına? Olmasa var ya.
Beyler, Bakırköy'e çok az bir şey kaldı. Yaklaşık 7,5 saatlik süren bir yürüyüş maratonumuz ardından. Ama 7,5 saatin 2 saati dinlendik desek.
Bir saat. Çok dinlenmedik.
2 saat dinlendik kanka.
Tamam.
5,5 saat yürüdük işte. Sana bir şarkı söyleyeyim mi o zaman? Hazır varmamışken şimdi.
Tamamdır. Bekliyorum. Küfür mü edeceksin lan? Niye öyle yapıyorsun?
Uykusuzluk kafa yaptı kanka.
Ağzımı açamıyorum.
Evet arkadaşlar. Bakırköy'e vardık. Sonunda Allah'ıma bin şükür ediyorum. Bir de deniz anası bulduk.
Arkadaşlar ahtapot yakaladık.
Kanka şurada. Karaya vurmuş.
Bak bak bak.
Kum yaptı. Gerizekalı. Vış. Atla suya şimdi. O pantolon ne? Bra. Bir de kanka yeri. Bu kadar da arkadaşlar. Bu nasıl vlog? Böyle vlogun da anasını bacısını da sikeyim yani. Böyle vlog mu olur kanka? Yani dünyanın en tutmayacak vlogunu yaptık.
Ya baba. Arkadaşlar. Şu anda kiliseye geldik. Polis var lan kilisede. Ne alaka amına? Arkadaşlar.
Cepte kalan son 5 lirayla su alıyoruz kanka.
Kibrit orada var. Ne yapacaksın sen tütsüyle?
Bunlar mı?
Oğlum
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayın vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar.
Random bir şeyler yaptım kanka.
Bilmiyorum, adamlar da öyle yapmıştı.
Biz burada ne işimiz var ya?
Kanka babam bunları görse ne der biliyor musun?
Ne?
Lan orospu çocuğu der. Cuma'ya kaldırıyorum gelmiyorsun der. Gidiyorsun sabahın 10'unda der amına koyayım kiliseye, bir de 5 lira kazandırıyorsun. Döl israfı gavur piçlere der. Ama aynen böyle der ha.
Aynen.
Vallahi bak. Ama cumaya da gidiyoruz yani.
Gidiyoruz baba, öyle bir şey.
Uyku düzenim yerinde olduğu sürece cumaya giderim abi. Sıkıntı yok. Elhamdülillah. Bak tekrar Müslümanım demiyorum.
Müslümanız. Elhamdülillah.
Elhamdülillah diyorum. Kanka nereden?
Elhamdülillah.
Arkadaşlar bunu geçen aylarda hayatını kaybeden bir abimiz vardı biliyorsunuz ki, fenomen. Onu anlamak için yaptık. Allah rahmet eylesin, anmak için yani.
Anmak için.
Ona da buradan Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Saygılar ve sevgiler ailesine sabır diliyoruz.
Bir anı olarak.
Hayat mı sarhoş eder yoksa şarap? Çileler içindeyim, umutlarım yandı. Dokuz köyden kovdular kalbim.